Hayvanlar seni iyi tanır mı?
Tanır.
Sesini bilirler mi?
Billah.
Ne yapınca bunlar toplanıyor, yayılıyor, geliyor?
Brrr dedim geldi onlar.
Hani bakalım, de bakalım gelecek mi?
Şimdi yayılıyor. Kan tok da onun için yetmez. Ben kendim ona sordum mu? Mehmet'le takip eder, duyar da bana kızıyor.
Ha, ya, ya.
Onun, ben bilip durun da onun için ses çıkamıyor yani.
Kızmaz. Ha.
Vallahi yani. Necati Meşe.
Necati Meşe. Nerelisin esas?
Ali Dayı'nın oğlu.
Hangi köy?
Ordular.
Ordular köyünden. Okuma yazma var mı?
Yok.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
10 sene oldu.
10 sene. Ondan daha önce?
10 sene bir ilan vardı. Hani ilanın koyundan da güttük biz.
Ha. Yani gene 10 sene. Yani küçüklükten beri bu işi yapıyorum.
İlanın babası ölmeden.
Ha. Nasıl bu çobanlık işi nasıl?
Zor abi bu ya.
Zor mu?
Zor. İneklere yem karıyorsun. Koyunlara, kuzulara su koyuyorsun. Yonca döküyorsun. İşte yapacağım iş bu. Bunlar yapıyor.
Demek ki ömür boyu bu çobanlığı yaptık.
Yaptık. 5 sene geçti.
Heh.
10 sene, 10 sene elde.
Ha. Bunlar doğum yapıyor galiba, değil mi?
Doğum bitti.
Bitti.
Bitti. Kuzlaması bitti.
Yazın burada yaylaya çıkıyor mu bunlar?
Yaylaya Haziran'da çıkar. Şimdi çıkmaz.
Haziran'da çıkıyoruz.
Haziran'da, Mayıs'ın Mayıs'ta çıkar.
Peki çoban maaşları nasıl?
Maaşlar şimdi taş patlasa 10 milyar, 15 milyar alıyor.
Ha. Karabaş oğlum.